Siz o yaşlardaki acaba 19'lar, 20'ler, 90'larda daha mı olgundu?
13, 13.
Çünkü mesela şimdi Aleyna Tilki de sizin yaşlarda mesela ünlü
Daha çocuk.
Aleyna çok
oldu
Bence şimdikiler daha fazla algıya maruz kaldıkları için daha şeyler, daha uyanıklar.
çocuk da. Uyanıklar evet, akıllılar.
ama mesela sizin önünüzde o yaşlar daha mı ağırdı böyle? Mesela Aleyna daha çocuksu şey kalıyor. Onu mu taşıyamadım acaba? Çünkü o şımarık hareketleri falan biraz eleştirildi.
Ama çok küçük yaşta, biz o kadar küçük girmedik ama o kaç yaşındaydı?
Ne diyorsunuz? Çocuk.
Ben 20.
15-16 yaşında girdi.
17, 16, 17 yaşında.
15-16.
Yani ben 20.
Yani o kadar da değil. O şu an tam ergen yaşında girdi. Hani biz reşit olmuştuk yani.
Tabii. Ya ben 28 yaşında Türkiye'deki albümümü ilkini çıkardım. Ama ben 3 yaşından beri şarkı söylüyorum. Özbekistan'da devlet sanatçısıydım, sinema oyuncusuydum ama zirvede olan bir sanatçıydım. 16 yaşında devlet sanatçısı olmuştum ben.
Oo, küçük.
Tabii.
Tabii.
Bayağı küçük.
Şimdi Aleyna da evlattır ya.
Oradan.
Çocuk bunlar da. Yani bakıyorum.
Daha yolu var diyorsunuz.
Tabii.
Evet,
Ben
Yolu var. Düet yapmak ister misiniz Aleyna ile mesela?
öğrenecekler.
isterim, ben kumaşının çok iyi olduğuna inanıyorum. Çünkü
Ses tonu nasıl
Tabii.
ilk olarak o yarışma
mesela?
Sevildi.
programında izlemiştim. Selda Bağcan'dan bir eser söylemişti.
Evet.
Çocuğun kalbinden geçenler, asıl gönlünün nereye aktığı orada belliydi. Ama tabii ki popüler kültür sizi biraz alıp böyle...
Aleyna, hazal seninle düet yapmak istiyor.
<laughs>
Beraber bir düet
Ben çok beğeniyorum. Çok da
Tabii.
olapıp çok güzel sesi var.
güzel sesi var. Çok da zeki ve kültürlü bir kız.